Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsunuz diye sormuş size hocam.
Çok sakin değilim.
Saha kenarındaki görüntünüze e, vurgu yaparak anladığım kadarıyla bunu soruyor bu arada.
Değilim. Öyle söylemem lazım. Yani gerçeği ifade etmem gerekirse çok sakin değilim.
Yani kendinize, kendinizi agresif mi tanımlıyorsunuz?
Genç, gençliğimden itibaren agresif değilim ama çok sakin de değilim.
<laughs> Evet.
Futbolculuk mesleğinin içinden gelip futbol oynayıp sonra bu <laughs> bizim gibi bir ülkede bu işin içine girip de çok sakin kalabilmek mümkün değil ama kızgınlıklarımı ya da öfkemi ya da benzeri şeyleri biraz daha kontrol edip kendi içimde yaşayıp insanlara aksettirmemeye çalışıyorum.
Peki. Süper Lig'de en beğendiğiniz orta saha oyuncusu bir başka soru hocam.
Yani şöyle, e, bence esas cevabım da şu, pek bireyselliğe girmeden yaparsak daha iyi olur gibi gözüküyor.
Buyurun. Peki.
Çok çok değişken. Birincisi bu. Onu söylemem lazım.
Çünkü yani oyuncuların özelliklerine bakış açınıza göre tabii.
Çok değişken tabii ki. Yani bir, bir tanesini öne çıkarmak,
Yani birinin ayağı iyi, birinin aklı iyi gibi e, ya da pozisyon alışı.
aynen. Oynarken birilerine bir şey sorulduğu zaman senin söylenmeni istiyorsun. Söylemediği zaman da kırılıyorsun.
Evet.
Hepsi çünkü kendi içinde milyonlarca insanın olmak istediği yer burası, futbol dünyası. Hem çok cazibeli bir meslek hem de getirisi çok yüksek bir meslek. Dolayısıyla hem de kendini, yeteneklerini sunduğun bir yer, beğeni almak istediğin bir yer. Hepsinin belli bir özelliği var. Zaman zaman öne çıkanlar olabiliyor. O nedenle çok fazla bireyselleştirmemeye gayret ediyorum.